Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Çok güzel haberim var sizlere. Lancelot Bren e-spor kostümünü, epik kostümünü çok uygun fiyata alabileceksiniz. Etkinliği tüm detaylarıyla anlaşılır bir şekilde sizlere anlatacağım. Sonrasında da oyunumuza yeni gelecek olan bazı şeylerle ilgili bilgi vereceğim ve videoyu kapatacağım. Şimdi hızlı bir şekilde etkinliğe gidelim. Etkinliğimiz nerede? Şu aşağıda. Kostüm ön satışı. Şu anda Valir epik kostümüyle donatılmış ama Lancelot Bren e-spor kostümünün görselleri donatacak. Bu etkinliği zaten görseli ekrana yansıtıyorum. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde bu şekilde olacak. Ekranda gördüğünüz gibi. Peki etkinliğin detayları neler? Onlara geçelim. Hemen kurallara gelelim. Kuralları tek tek okumayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz durdurup okursunuz. Çünkü ben yaptım her şeyi, anlatacağım sizlere. Etkinliğin iki aşaması var arkadaşlar. Biri ön sipariş verme aşaması, ikincisi de kostümü alma aşaması. Bu aşamalar neden önemli? Ön sipariş verdiğiniz zaman ön siparişte kırk elmas harcadıysanız kostüm satışa çıktığı zaman o kırk elması harcadığınız için seksen elmaslık indirim alıyorsunuz. Yani iki katı indirim kazanıyorsunuz. O yüzden ön sipariş aşamasına katılmanız çok önemli. Ön sipariş aşaması da ekranın sağ alt tarafındaydı. Ben de katıldın yazıyor çünkü test etmek için yaptım ama şu an ekrana görsel yansıttım. O görselde görüyorsunuz. yirmi elmasa üç günlük deneme kartı alıyorsunuz. kırk elmasa yedi günlük deneme kartı alıyorsunuz. üç günlük deneme kartını satın aldığınız zaman kırk elmaslık yedi günlük deneme kartı yirmi elmasa iniyor. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Ekranın orta kısmına bakacak olursanız burada beş yüz kırk üç ünlem işareti var ya, buna tıkladığınız zaman burada bütün detayları görüyorsunuz. Sunucu çapında iki yüz yetmiş elmaslık indirim olacak. Deneme kartı alma indirimi olacak. Görevleri tamamlama indirimi olacak. Sunucu çapındaki indirim sanırım standart arkadaşlar. iki yüz yetmiş elması geçmeyecek gibi ama ne olur bilemiyorum. Yani sekiz yüz doksan dokuz elmaslık kostümden iki yüz yetmiş elmas düşürün. Sonrasında deneme kartlarının ön siparişini verip aldığınız için oradan bir indirim kazanacaksınız. Toplamda kırk elmas harcayabileceksiniz ama satın alma aşamasında iki katına çıktığı için o kırk elmas seksen elmaslık bir indirim olacak. Görevleri tamamla diyor. Peki bu ne? Bu da çok önemli arkadaşlar. Bakın ekranın biraz orta alt kısmında görev indirimi yazıyor. Zaten görüyorsunuz. Oradaki görevleri tamamladığınız zaman yirmi elmas topluyorsunuz. Bir de sağ tarafta yardım indirimi var. Buradan arkadaşlarınızdan yardım istiyorsunuz ya da arkadaşlarınızın yardım isteğine cevap veriyorsunuz. Arkadaşlarınızın yardım isteğine cevap verdiğiniz zaman bir elmas alıyorsunuz. Arkadaşlarınıza yardım daveti gönderdiğiniz zaman onlar da o yardımı kabul ettiği zaman beş elmas alıyorsunuz. Toplamda altı elmaslık bir yardım alıyorsunuz. Zaten şurada görünüyor bakın. Bir tane görev tamamladım. Yani bir arkadaşıma yardım ettim, bir arkadaşımdan yardım aldım.
Böylelikle altı elmas kazandım ve bunu beş kez yapabileceğim için her iki tarafta da toplamda otuz elmasa buradan alacağım arkadaşlar. Onun bilgisini de vereyim. Tüm bu görevler dışında bir de ekranın orta kısmına odaklanacak olursanız burada bir bar var. İndirimi yüzde yetmişten başlıyor. altı yüz yirmi dokuzdan başlıyor. İndirimi aşağıya çektikçe kutular alıyorsunuz. Gizemli paketler. Bu paketlerin içerisinden de şurada yazanlar çıkıyor. beş yüz altmış dörde indirdiğiniz zaman ve sonrasında dört yüz doksan dokuza geldiğiniz zaman şöyle bir gizemli paket daha geliyor. Onun da detayları burada yazıyor arkadaşlar. Uzun lafın kısası Lancelot Bren e-spor kostümünü en alt tabakaya kadar çekip dört yüz doksan dokuz elmasa alma ihtimaliniz olacak. Etkinlikle ilgili dikkate almanız gereken tüm kuralları sizlere detaylıca okudum. İsterseniz buradan da okuyabilirsiniz videoyu durdurup. Şimdi hızlı bir şekilde diğer haberlere geçelim. Sicilian kahramanı için yakın zamanda böyle bir kostüm anketi yapıldı ve kazanan kostüm ekrana yansıttım, bu kostüm oldu. Kostümün görüntüsüne bakın arkadaşlar ve sizlere önceki videolarımda şöyle bir haber vermiştim. Silvanna'ya bu kostümün geleceğini, Harley kahramanına da bu kostümün geleceğini söylemiştim. Kostümlerin görsellerine, tasarımlarına falan bakarsanız birbirlerine çok benziyor. Ve bunlara Aulurat gibi hero'ları da eklediğimiz zaman sanki bir seri kostümü geliyormuş gibi hissettim arkadaşlar. Ama Harley ve Silvanna kahramanı için kolektör kostümü geleceği haberleri de var. Yoksa Sicilian için de böyle bir kolektör kostümü gelecek. Yeni oluşacak team kolektör kostümlerinden oluşabilir arkadaşlar. Yani farklı kahramanlar için aynı tonlarda kostümler görebiliriz. Bunu belirteyim. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Sırada Aurora kahramanı ile ilgili haberlerim var. Ekrana yansıtmış olduğum görseli görüyorsunuz. Bu Aurora kahramanının kostüm düzenlemesi. Büyük ihtimalle spesyal kostüm var ya arkadaşlar, o tilkili falan. O kostümün yeni hali bu olabilir. Detaylar çıktıkça sizinle paylaşacağım. Sıradaki haberim Ağustos yıldız üyeliği ile alakalı. Biliyorsunuz Louis kahramanına yıldız üyelik kostümü geliyor. Peki Louis ile birlikte ne gelecek? Alt tarafa odaklanacak olursanız Thamuz renklendirmesi, Louis emojisi ve saklı heykeli geliyor. Peki bununla birlikte hangi kostümler gelecek? Hemen göstereyim. Hanabi Star, Selena Star, Masha Star ve Direct Star kostümleri Louis kahramanı ile birlikte ekstra seçenek olarak karşımıza çıkacak. beş yıldız üyelik kostümünden birini seçip alabileceğiz. Biraz önce de görselini yansıttığım bu Silvanna kostümü ile ilgili ekstra bilgi verecek olursam bu kostüm oyunumuza epik ya da kolektör olarak gelebilir.
Aynı şekilde Harley kahramanının bu kostümü de oyunumuza epik ya da kolektör olarak gelebilir. Parça mağazalarını soran birçok kişi vardı. Şu an ekrana görseli yansıttım. Nadir kostüm parçası ve kahraman parçası alandaki değişiklikler bu şekilde olacak. Oyunumuza Gusion'un kahramanı olarak gelecek olan bu kahramanın normal kostümü bu şekilde olacak. Şimdi ekrana bambaşka bir görsel yansıtıyorum. Aslında bu görsel bir mizah sayfasından alınan bir görsel ama form sitelerini araştırdığım zaman çok ilginç bir şeye şahit oldum arkadaşlar. Dyrroth kahramanı ile ilgili ilerleyen süreçlerde oyunumuza bir etkinlik gelebilir. Bu etkinlikte hani bir ara Tigreal için gelmişti ya, aydınlık taraf karanlık taraf diye. Bunda da kötülük ve iyilik olacak. Siz herhangi bir tarafı seçeceksiniz. Buradan farklı ödüller alacaksınız. Hatırlarsanız Dyrroth kahramanı ile ilgili kostüm anketinden bahsetmiştik ama o kostüm bir türlü oyuna gelmek bilmemişti. İşte böyle bir etkinlikten iyi tarafı seçerek Dyrroth kahramanının kostümünü alma şansınız olacak. Peki kötü tarafı seçmeniz için ne olacak? Madem herkes iyi taraftaki o kostümü almak için savaşacak ya, iyi taraf seçecek ya. Peki kötü tarafı seçmeniz için neler olacak bilmiyorum ilerleyen süreçlerde ama böyle duyumlar aldım. Dyrroth kahramanının kostümünü bedavaya alabiliriz. Bunun yanı sıra Dyrroth'la birlikte oyunumuza Silvanna için Lightborn kostümü de gelecek. Onun bilgisini de vereyim. İlerleyen süreçlerde daha çok şeyler göreceğiz. Ben de haberleri sizlere veriyor olacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Sizlere çok güzel haberler verdiğime inanıyorum. Emeğin karşılığı olarak videoya bolca like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.